Adı Pardus, Yıldız Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri tasarladı. Tamamen el yapımı rüzgar enerjisiyle çalışacak. Türkiye'yi uluslararası yarışmalarda da temsil edecek.
Rüzgar enerjisine dikkat çekmek amaçlı düzenleniyor bu yarış. Çeşitli sıkıntı yaşadığımız ekipmanları, organları düzelterek ve yenilerini tasarlayarak yeniden katılmayı hedefliyoruz.
Yıldız Teknik Üniversitesi Rüzgar Enerjisi Kulübü yıllardır çeşitli araçlar ve projeler üzerinde çalışmalar yapıyor. Kulüp üyeleri el yapımı rüzgar enerjisiyle çalışan araç tasarladı. Proje geçen yıl Hollanda'da düzenlenen uluslararası yarışmaya katıldı.
Kesinlikle dışarıdan mühendis desteği almıyoruz. %100 yerli üretim bir araçtan bahsediyorum. Parçalarımızı dahi kendimiz üretiyoruz. Şanzıman, kavrama olsun, diferansiyel olsun hepsini tasarımlarını kendimiz yapıyoruz.
Pardus isimli araç yarışmanın en düşük bütçeli aracı olmasına rağmen dereceye girmeyi başardı. Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri bu yıl yapılacak yarış için artık daha da iddialı. Üzerinde bir yıl boyunca aralıksız çalışan öğrenciler Pardus'un teknolojisini bir adım öteye taşıdı.
Rüzgar enerjisiyle çalışan bu otomobil geçtiğimiz yıl dünya çapında dördüncü olmuştu. Bu yıl yeni ekipmanlarla birincilik için yarışacak.
Tamamı mühendislik bölümü öğrencilerinden oluşan 20 kişilik ekip Ağustos ayında düzenlenecek yarışma öncesi çok sayıda test sürüşü yapacak.